Eskişehirli 5 yaşındaki Kemal Eren lösemiyi yendi. Eskişehir'de 3 yıl önce yakalandığı lösemiye karşı mücadelesini kazanan 5 yaşındaki Kemal Eren Ulukoca, okula başlayacağı günü sabırsızlıkla bekliyor. Ankara'da bulunan Lösante Çocuk ve Yetişkin Hastanesi'ne yatırılan Kemal Eren'e 7 ay kemoterapi tedavisi uygulandı.
Eren 2021 yılı Mayıs ayında aynı bu parkta oynarken arkadaşlarıyla birlikte bir halsizlik hissettik. Bir iştahsızlık, 2 gün 3 gün sürdü bu. Koşmuyor, sürekli uyuyor, kaldıramıyoruz. Yani uyumayan, yatmayan çocuk sürekli oradan kalkıyor, oraya yatıyor. O şekilde bir pozisyonu vardı. Sonra burada komşumuz olan bir doktor komşumuz bazı şeylerden şüphelenmiş. Bir bayram günüydü. Bayramın birinci günü burada bayramlaşmaya çıkmıştık. Onun tavsiyesi üzerine bir özel bir hastaneye gittik. Orada bir kan sayımı yaptırdık. Kan sayımı sonucunda orada şüphelenildi ve tıp fakültesine, Eskişehir Tıp Fakültesine sevk edildi. Orada yapılan tetkikler sonucunda acı gerçek yüzümüze söylendi.
Tedavi süresince ilk 33 gün zaten hastaneden çıkmayarak 33 günlük bir uzun bir tedavi var. Bunun sonucunda gidişat biraz daha netleşiyor ve ona göre kemoterapi süreçleri devam ediyor. Yaklaşık 8 aylık bir kemoterapi süreci aldık. Bu 8 aylık sürecin 5. ayında Kemal Eren'in kemoterapilerle artık devam etmeyeceği, nakil gerektiği konusunda karar verildi. Biz 8. aylık kemoterapi sürecimizi tamamladık ve hemen arkasından bu sürede başvurularımız gerçekleşti ve Kemal Eren'e uygun donör bulundu. Donörümüz Türk kökten bulundu. 2 yıl kendisiyle herhangi bir irtibat sağlanamıyor. Bu yasal bir şey. Biz ilk yılımızı tamamladık. İnşallah önümüzdeki yıl kendisi de isterse, kabul ederse tanışmayı çok isteriz. Bu bizim için çok önemli bir dönüm noktasıydı.